Bu dünyada da böyledir. Belki o kendisini patlattı denilen kişi, terörist, üzerinde ya da arabada patlayıcı, uzaktan kumandalı patlayıcı olduğunu bilmiyordu. Çünkü o kadar manasız ki gelip hiçbir şey yapamadan, hiçbir şey yapamadan efendim bir işte P K K'lı teröristin öcünü e, alıyorlarmış. Yahu hiçbir şey yapamadan ölünmez. Yani her şeye bana sorarsanız aykırı, durup dururken kendisini patlatmış. Ama esas olarak geçin onu, bu benim dediğim gibi e, hani hem çok film izlerim hem de Türkiye'de yaşıyorum netice itibariyle. Aklıma takılan şeylerden birisi. İddia da edemem elbette. Bir fantezi olarak görüp geçin. Ama bir arabanın şoförü öldürülerek, neden Ankara'da bir araba o kadar kolaydır ki kilidiyle açacaksınız, düz kontak çalıştıracaksınız, bombayı şey yapıp gideceksiniz. Ankara'da bunu yapmak varken gecenin bir vakti diyelim ki. Neden Kayseri'de birini öldürerek hani ben geliyorum, hey bak ben yola çıktım, bombalarımı, bombalar sırtımızda, tabanca belimizde mi? Nedir yani?